Halkı bu akşam değerli bakanımız Sayın İsmet Yılmaz sizlerle birlikte. Değerli vekillerimiz Sayın Süleyman Karaman, Sayın Burhan Çakır, milletvekili adayımız Sayın Mehmet Cavit Şireci sizlerle buluşuyor. Onun sesinden dinlemek isteriz. Değerli ablamızı sahneye davet ediyoruz.
Hakikaten Yaylabaşı ve Erzincan'ımız terörden çok çekti. Ama elhamdülillah bu milletin içinden çıkan yiğitler buralarda işte çocuklarımıza nefes oldu, hava oldu. Yine güzel bir söz var Mehmet Akif Ersoy'un. Diyor ya, hani gel, hadi gel diyor, şu Süleymaniye yıkalım desek iki kazma kürek, iki ırgat gerek. Hadi gel yapalım desek bir Süleyman, bir Sinan gerek. O yüzden Ergan Dağı'nı yapan Recep Tayyip Erdoğan'a, Binali Yıldırım'a ve AK Parti'nin değerli bakanlarına buradan çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Terörün kökünü de kuruttuk. İnşallah bundan sonra da onlara burada yürümek, buralara ayak basmak haramdır. Çünkü biz millet olarak canımızı veririz. Asla bir karış toprağımızı vermeyiz. Biz biliyoruz ki çocuklarımızın kanı bu topraklarda hala yaşıyor. O yüzden evvelallah Yaylabaşı olarak 14 Mayıs'ta gerekeni yapacağız. Saygılarımla.
Yaylabaşı'nın bütün sorunlarını biliyoruz. En büyük sorunu şu an doğal gaz ve içme suyu olduğunu da biliyoruz. Önümüzdeki 5 yıllık dönemde 14 kilometrelik bir mesafe kaldı. AFAD'a kadar geldi. İnşallah önümüzdeki dönemde doğal gazımıza kavuşmuş olacağız. Öncelikle bunu belirtmek istedim. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum, biliyorsunuz AK Parti döneminde Ergan Dağı şimdiki halini aldı. Bundan sonraki süreçte de inşallah daha güzel işler yapılacak. Gerisini kıymetli vekilimiz Süleyman Bey size izah eder. Burada bir otel ihalesi vardı. Otel ihalesinden sonra da inşallah gerisinin de geleceğine eminiz. Ben de yıllarca Erzurum'da görev yaptım. Görev yaptığım esnada Erzurum Palandöken Dağı'nda da Dedeman Oteli yapılana kadar herhangi bir misafirhane otel yoktu. Ama Dedeman'dan sonra 5 yıl içerisinde şu anki Palandöken oldu. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Kıymetli hemşerilerim, şunu da belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz önümüzde çok önemli bir seçim var. 14 Mayıs hak ile batılın seçimi diyoruz. Bunu bir seçim olarak görmek istemiyoruz. Sizler de görmeyin. Karşımızda PKK'yı meşrulaştırmaya çalışan, Selahattin Demirtaş'a, Abdullah Öcalan'a özgürlük vaat eden bir güruh var. Bizim buna izin vermeyeceğimizi, sizlerin izin vermeyeceğini ben çok iyi biliyorum ama <clears throat> buna çok emin bir şekilde sizlerin de destek olarak bizlere buna imkan vermenizi istemiyoruz. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Bu arada biliyorsunuz yıllarca Yaylabaşı özellikle PKK'dan, terörden çok çekti. En fazla korucu olan beldemiz Yaylabaşı'ydı. Ben Yaylabaşıların ne kadar beldelerine, memleketlere düşkün olduğunu biliyorum. Bunu da hiçbir zaman beldelerini, memleketlerini terk etmeyeceklerini, buraya kimseye açtırtmayacaklarını bildiğim için de sizlerden söz istiyorum. 14 Mayıs günü hem Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla seçmeye ve bizleri 2-0 olarak meclise göndermeye Yaylabaşı hazır mı diyorum.
Değerli Bakan, biz gerçekte Erzincan'ın önce ülkemizin gelişmesi için AK Parti olarak çok büyük projeler yaptık. En sondan başlarsak artık Ankara-Sivas hızlı treni çalışıyor ve en kısa zamanda Erzincan'a da gelecek inşallah. Erzincan'a da. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz doğalgaz, Karadeniz'de doğalgaz bulundu ve inşallah doğalgaz buraya da getirmek için biraz önce vekil adayımız, il başkanımız söyledi, muhtarımız imzalarını verdi. Planlar yapıyorlar. Biz çok istiyoruz. İnşallah Yaylabaşı'na en kısa zamanda doğalgaz gelecek. Çünkü biz Ergan Dağı'na 150 yataklı otelin temeline başladık. Yarından itibaren otel yapımına başlanacak ve otelimiz bu yıl içerisinde, bir yıl içerisinde bitecek. Dolayısıyla oraya da doğalgaz lazım. Kayak merkezine de doğalgaz lazım. İnşallah Yaylabaşı'na da doğalgaz gelecek diyoruz. Değerli kardeşlerim, eğer burada otel biter ise zaten Yaylabaşılı gençler için iş alanı olacak. Dolayısıyla da bu Ergan Dağı Yaylabaşı'nın gelişmesine, büyümesine katkıda bulunacak. Değerli kardeşlerim, ayrıca biz Erzincan'da yeni hastanemizi yaptık. Bu yıl inşallah bitecek. Ve de diyoruz ki Erzincan'daki hastaların tedavisi artık Erzincan'da olacak. Bunun için çaba gösteriyoruz.
Değerli kardeşlerim, tarımda geldiğimiz noktayı biliyorsunuz. Hakikaten Erzincan'da sulama problemlerini çözmek için birinci barajı bitirdik. İkinci barajı da şu anda yapımı devam ediyor ve istiyoruz ki Erzincan'da sulanmayan yer kalmasın, ekilmeyen yer kalmasın istiyoruz.
Güzel kardeşlerim, niye buraya toplandık? 14 Mayıs'ta büyük bir seçim var. Bir seçim var, iki oy kullanacağız. Bir oy Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Ama bu Cumhurbaşkanı sadece Cumhurbaşkanı olmayacak. Aynı zamanda hükümeti kurmakla da yetkilendirdiğimiz bir Cumhurbaşkanı. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımıza destek olmak için 28. dönem parlamentoda Cumhurbaşkanı'na destek olacak milletvekillerini seçeceğiz. İnanıyorum ki Erzincanlı kardeşlerim Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'ı, milletvekillerine de AK Parti'nin iki milletvekilini Süleyman Karaman ve Cavit Şireci Başkanımızı Erzincan'ın temsilcisi olarak Ankara'ya göndereceklerdir diyorum. Buna inancım tamdır. Mümkün mü? Olur mu? Olur. Çalışırsanız olur. Allah için 14 Mayıs'ta oy kullanacağız. Oraya vardığımızda şunu akıldan hiç çıkarmayalım. Biliyorsunuz altılı masa mı var? Yedili masa mı var? 8 mi var? 9 mu var? Kimse ne olduğunu bilmiyor. Sen 9 deyince Ekrem'le Mansur'u da ekledin herhalde. Yani aynen öyle. Yani 6'da masa var, HDP destekliyor 7, Mansur var, Ekrem var, 8, 9. Amerika destekliyor mu? FETÖ destekliyor mu? Almanya destekliyor mu? İngiltere. Ya dolayısıyla sayısı belirsiz. Ama diyelim ki bu 9'lu maşa, ya 9'lu maşaya bir sekreter seçeceğiz, ya bu millete bir lider seçeceğiz. Hangisini tercih ederiz? Sekreter mi, lider mi? Güzel. İşte o lider Recep Tayyip Erdoğan. Güzel kardeşlerim, yine 14 Mayıs'ta elimize pusula verip de kimi tercih edeceğimiz dediğimizde şunu mutlaka akılda unutmayalım. Bir, Kandil'deki teröristler var ya, ne diyorlar? Eğer MHP ile AK Parti'yi seçerseniz, MHP ile AK Parti iktidarı devam ederse bizim sonumuz gelir diyor. Bir liste yapmışlar. Bunlar bizim kökümüzü kurutacaklar diyor. Biraz önce Sabahattin Hocam da söyledi. Teröristin Türkiye'deki sayısı 80'e düştü. Cenab-ı Allah güç versin, birlik beraberliğimizi daim etsin. İnşallah bu terörü Türkiye'nin gündeminde çıkartacağız. O halde sorumuz şu. Terörle mücadele edeni mi seçeceğiz? Terör örgütlerinin desteklediğini mi seçeceğiz? Tercihiniz ne olur? Terörle mücadele edeni. Şimdi bu masa var ya masa, masayı çok iyi bilmek lazım.
Sayın Erbakan da buna maşa diyor. Oldu mu? Yedili maşa diyor. Şimdi bu masada kimler var bir söyleyin. Allah için siz de elinizi vicdanınıza koyarak bir bakın. Ne işimiz var Libya'da diyenler masada. Mavi vatan yayılmacılıktır diyenler masada. Tezkere hayır, terör koridoruna evet diyenler masada. Teröristle fotoğrafı olan vekilin dokunulmazlığının kaldırılmasına hayır diyenler masada. Maalesef Azerbaycan'a yardım ettik diyenler masada. Asil milletimize soykırımcı diyenler masada. Karadeniz'de Rusya ile ilişkileri bozalım, Amerika'ya tabi olalım diyenler masada. Şanlı ordumuza kimyasal silah iftirası atanlar masada. Avrupa'dan aferin bekleyenler masada. SİHA'lara, savunma sanayine dokunacağız diyenler masada. Parayı Londra'dan, danışmanı Almanya'dan, demokrasiyi Amerika'dan dilenenler masada. Bebek katili Öcalan'ı özgürleştireceğiz diyenler masada. Bebek katili Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'a şeref madalyası takacağız diyenler masada. Bebek katili Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'la sabah kahvaltısı yaparız diyenler masada. Genel merkezlerinde Türk bayrağını kaldırıp özellik isteyenler masada. Onlar oradaysa biz nerede olacağız? Onların tam karşısında olacağız. Dolayısıyla safımız belli. Milletin safı, bayrağın safı, devletin safı, milletimizin safı. İnanıyorum ki Erzincanlılar ve Yaylabaşı'nın güzel insanları doğru zamanda, doğru yerde, doğru liderler bir arada bulunacaklardır.
İnşaatlarımızla şehrimizi nasıl geliştirdiysek yeni projelerimizle de daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Başlasın Türkiye Yüzyılı, başlasın Erzincan Yüzyılı.
Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.